Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Outlaster oynayacağız. Yani Survivor yarışına katılacağız. Ee, hadi başlayalım o zaman. Şu ortaya girmemiz gerekiyor. Başlatmak için. Evet. Ee, evet abi başlıyor. Ha, aldı. Şimdi ismimiz tabii ki de yani. Dur şey yapayım hatta. Bu olur mu? Yok. Ee, böyle. Yok. Neyse tamam, username olsun. Tamam. Hemen e, şöyle gidelim. Bu arada like atın, abone olun. Bir de bildirimleri açın yani. Ben bir çay istiyorum. Bana çay getirin. Aa, baş baş. Oha, beş bin altınım var lan. beş bin altına ne alınıyor? Şimdi arkadaşlar takım lideri seçilecek. Bu kim? Nasıl lan? Klasik abi, normal mod. <laughs> Abi bu nasıl bir kostüm ya? Şeye benziyor. Clash of Clans'ta mı? Clash Royale'de bir tane domuz birincisi var ya. Ona benzetmiş adam. Yani kesinlikle gönül rahatlığıyla bana verebilirsiniz. Kesinlikle yani gönül rahatlığı yani istediğinize verebilirsiniz. <laughs> Ben veremedim bu arada. Kendime verecektim. Hmm. Info mu? Hayır. Ben mavi takımı istiyorum.
Beni alın. Ben hangi takımım? Beni kırmızı takım mı aldı? Yok. Lan ben niye en sona kaldım? Beni niye kimse almıyor? Ha, ben sona kaldım. Evet. E ne olacak? E ben ne olacağım abi? Ben kaldım burada. E, oyun buga girdi. Lan yağmur yağıyor. Koş. O ne lan Azrail? O ne oğlum? E, tamam. Yağmur yağmıyor buraya en azından. Bir şey diyeceğim. Yağmur yağmasına rağmen ateş nasıl yanabiliyor? Sorgulamak istemiyorum. Buraya nasıl yağmur yağıyor? Tam sorgulamayacağım. Evet. Bana bana oy verin. Bana oy verin. Vote me please. Klasik. Bana oy verin. Bu sefer kendime oy vereceğim. Hemen bir dans edelim. Ye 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 u u ye u ye. Sağ sol sağ sol. Ye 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 ye. Ee, tabii ki de bana veriyorsun. <laughs> Bana oy verin. Bana. Bana oy verin lan. Hayır Turabi. <laughs> Turabi beni seç. <laughs> Turabi beni seç. Hayır. Tamam diyor. <laughs> Oğlum şimşek çakıyor, biz nereye düştük? Yeah.
Oğlum bu nasıl kostüm? Sen sen vampir misin? Ne sen? Ha, hokkaba. Hokkabazmış adam. Ya yazamadım da. Neyse tamam. Oğlum bu neymiş? Bir yağmur bitmedi be. üç saattir yağmur ya. Ne yapacağız burada biz? Valla İngilizcem yok, öylesine oynayacağım. Ha, bunu biliyorum. Bu sudan top toplayacağız. Sudan top tap, toplayacağız. Buraya dolduracağız. Buralara atmaya mı çalışacağız? Herhalde öyle. Benim fikrim o yönden. Büyük ihtimal öyledir zaten. Hurra! E, topa. Ben, aa, ben alamadım. Lan şu topu ver he. Topu aldım gidiyorum. Şuraya koyacağız herhalde topları. E, evet koyduk. Ee, şu karşı takımın toplarını alabiliyor muyuz? Alamıyormuşuz. Harika beyin. Oğlum suyun içine nasıl yağmur yağıyor? Arkadaşlar şurada top var. Lan in şu aşağı. Şu topu alabilir miyim? Aa, alamıyorum, topu alamıyorum. Ya abicim topu verir misiniz? Bitti mi? Oğlum topu ben alamıyorum. Bu top bug'lı arkadaşlar. Lan ha ben şuraya atacağım. Nasıl ya? Oğlum ben oraya atmadım ki. Ben şuraya attım. Top buraya gitti. Şurada top vardı ben. Şu ben niye şunu alamıyorum ya? Sinirim bozuldu. Hadi Tur abi. Ye, kaybediyoruz. Yaşasın. Kaybediyoruz. Aa. Aa. Ha biz bunu nasıl oynuyoruz? Ben anlamadım ki ya. He. Attım mı? Ne oldu, ben görmedim ki onu ya.
Ha, buraya tıklanıyor ama tıklayamıyorum ben. Neyse. Hadi. Oğlum ne yağmurmuş. Suyun altında da yağmur yağıyor. Nasıl fizik? Suyun altında nasıl yağmur yağabilir ya? Ha, he, şuraya gideceğim. Arkadaşlar toplar suya ee, gidemiyormuşuz. Bir dahakinde benmişim. Arkadaşlar gelin suda yüzün birazcık. Su yağmur yağıyor. Şöyle. Ee, bu gidiyor ama ben bunu bilmiyordum ki. üç iki yeniliyoruz. Vallahi yenildik. Yaşasın. Kaybettik. Bana oy vermeyin arkadaşlar. Bana oy vermeyin. Ya. Güle güle. Evet, Survivor'a yüzsüz gibi tekrar girdim. Denizde yüzeceğim. Görüşürüz arkadaşlar, ben yüzerek evime dönüyorum. Görüşürüz. Ne oldu lan? O. Ne oldu, ben en son yüzüyordum. Ben neredeyim? Aa, oradaymış. Hey merhaba kamera. Heh. Adamlar ışınlanmayı bulmuş. Adam ışınlanmayı bulmuş. Ben yürüyemiyorum bu arada. Ama dans edebiliyorum, harika. <laughs> Dansım harika bence. Upa uka u u daha u a u ha. Kime vereceğinizi biliyorsunuzdur. Ee, e, ben neredeyim? E, Tararat, tararat. Uhuhuhu ha ha uhuhu. Ye. İyi enerjimizi attık ya. Lan dur.
Adam durmuyor. Dansçı çıktı. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Kamera. Merhaba. Kamera bana bak. Ye, oh ye, ye, oh ye. Ye ye ye. Ye ye ye. Diri. E. E, beni yine mi seçmeyeceksiniz? Ama beni seçsen ya ben yine sona kaldım. Bu ne ya? Ha, tık. <laughs> Arkadaşlar ben duramıyorum. Bağımlılık yaptı herhalde. <laughs> Pardon. Evet, biz orada salak gibi dans ediyoruz. Aa, hiç ayıp, hiç böyle oldu mu? Aa! Bo- boğuluyorduk. Evet biz. Oh yeah, Acun abi. Ua, ua. Abi dur şükür ya. <laughs> Bağımlılık yaptı. <laughs> Ben hala gülüyorum. Boş ver. Ben reset çe- çekemiyorum. Zor diyor. Drama. Ve ve adam dream olup gelmiş. Ana nasıl yaptı lan bunu? Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Yalnız logomuz da çok şekil ha. Ah. Burada karınca mı var yani? <laughs> Vap. Uha uha. Uya. Arkadaşlar hiç yakıştı mı bu?
Ben ne zaman oynayacağım? Ben niye pembe takımdayım? Tamam, sorgulamamam lazım. Arkadaşlar ayıp oluyor ya. Niye ölüyoruz? Tık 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 ya. Ne oldu lan? Adam oyundan mı çıktı? <laughs> Adam oyundan çıktı. Adam. Tabii nerede böyle adamlar hep bana buluyor ya. Hep beni buluyor. Yine ben, yine ben. Dream abimiz ölmüş. Dream abimiz ilk defa Roblox oynuyor herhalde. Abi bana Minecraft öğretsin. <laughs> Geçen sokakta geziyorum. Çocuklar Minecraft'ta şey Minecraft diyor. Çok sinirim bozuldu. Dövecektim, vazgeçtim. Sinirimi bozdular. Komşular. Bu arada kulaklığım ee, orijinal yani. Sahte değil. Oh. Arkadaşlar biz niye ölüyoruz? Bizim takımımız çok mu kötü? <laughs> Gerçi ben de bir şey yapmış sayılmam yani. Ben girdim, adam oyundan çıktı. Abi on saniye var ya, kaybediyoruz. Oo, ben alsam da bir şey değiştirmeyecek ki bu. Lan sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Aa, aa. Evet, öldürdüm şu an. <laughs> Arkadaşlar adamızdan birisi gidecek. Ama adam olmayanlar. Eh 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 çok komik eh. Döt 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 döt. Televizyon döner gördünüz mü? Yeah. Televizyon döner. Oh yeah. Televizyon döner. Oh. Yeah. Oh yeah. Arkadaşlar beni elemeyin. <laughs> Yoksa videoyu yayınlamam. Bence burada bekleyelim. Koşun lan. Ve ben en arkadan gelen ben miydim? <laughs> Ha yok, ben dans ediyormuşum. Ee, ben ne yapıyorum? Acun abi şimdi bilerek beni eleyecek. Sessiz olun.
Arkadaşlar beni elemeyin. Aa. He, dans ede ede gidiyorum. Oh yeah. Şekiliz. Ben Dream abimize vereceğim. Öldü çünkü. Dream ölmez. Dream abi de daha hızlı koşuyor. Oh yeah yeah. Oh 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 yeah. Oh. Isındık ya. Daha çok Roblox videosu istiyorsanız like atın. Abone olun. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi ben eğleniyormuşum değil mi? Ben niye hala dans ediyorum? Dream. Dream. Az karşı. Dream. Dream abi görüşürüz. Dream'de iki oy var şu an. Şimdi bana çıkıyormuş değil mi bu oy? Yeah Dream. Burası Minecraft'a benzemez Dream abi. Hadi görüşürüz. İngilizcem yok. Oğlum bunun niye siyah ateşi vardı lan? Eyvah. üç kişi mi kaldık? Karşı takım büyük ihtimal birleşeceğiz. Kampa geri dönüyoruz. Yeah. Abi ben dans meraklısı mıyım ya ben? Durabilir miyim ben? Ha şu sonunda ya. İkinci günden birleşme partisi olacak büyük ihtimal. Buraya çıkabilir miyim ben? Hayır. Çıkmak istiyorum. Oha biz üç kişiydik. yedi sekiz kişi olduk. Oğlum üç üç daha sekiz mi? bir iki üç yedi. Oğlum üç karşı takım üç değil miydi? Ha ben saymadım. Ben saymayı bilmiyorum çünkü. Ee, bu ne? Ben mavi miyim? Dur dans edeyim, ben kimim anlarım. Kimim ben?
Ben gözükmüyorum. Acun abi beni niye kameraya almıyorsunuz ya? He. Ben ben sarıyım. Aa, anahtarı alıp geri geleceğiz. Ben bunu hiç bilmiyorum bu arada. Bir şey alacağız, sandığa koyacağız. Sandığı aldıktan sonra. Bu arada hastayım. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Ee, dokunulmazlık mücadelesi bu. Benim parkurum iyidir. Ben maceracıyım abi. Ben gideceğim. Umarım yanlış bir şeye tıklamamışımdır. <laughs> Başladı, başladı, baş. E, burada ne var? Ha, anahtar var. Anahtarı alacağız. Sandığa götüreceğiz. Tabi parkurlar var. Tar- parkurlar var. Beni niye göstermiyorsun Acun abi? Benim kovamda ne var? Aa, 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 aa. Ee, başa mı gidiyorum? Çok güzel abi. Ha, su aldım. Evet. Su almam. Aa, zıplamamam lazım. Suyum döküldü. Ee, ben büyük ihtimal kaybettim. Abi ben o dokunulmazlığı almak istiyorum. Ah! Ya üf. Ha, suyu onun içine koyacağız. Anahtar yukarı çıkacak. Anahtarı alacağız. Ha, aa. Ya oho, ben daha bir kere gidemedim ki. Su dökülüyor. Su yavaş yavaş dökülüyor. Hızlı gitmemiz lazım. Koş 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 koş. Tamam, suyu doldurdum. Ee, koş. Koş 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 koş. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Büyük ihtimal. Ah. Ah. Ah ah ah. Hayır. Suyu yeniledin diyor. Oğlum. Su kalmasın. Ben dokunulmazlık kolyesini istiyorum. Ah. Ah. Oh. Dırırırı, dırıtı. Tamam, doldurdum. Oğlum çok yavaş. <laughs> Abi olayın başını anlamadım ki ben. Dream. Nasıl ya? Logic Dream. Abi oyunda sahte Dream vardı. Dur, gerçek Dream nerede? Oğlum Dream yok. Ya of.
Aa, ben yüzmeye gidiyorum. Görüşürüz. Ve oh yeah, suyun altında nefes alamıyorum. Oh. Nefes aldık. Abla beni alın. Tamam abi geldim. Koş koş ölüyoruz. Koş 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 koş. Aa, aa. Abi ben koymasam olur mu? A- adam hala koşuyor. Oh. Valla nefes aldık ya. Boğuluyordum. Uuu. Dırıdıt, dırıdıt, dıt dıt. Kime veriyoruz? Nightmare. Nightmare. Evet.
Ya ben koronayımdır diye şey yaptım. Böyle
Hadi, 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 de, hadi. Nasıl ya? Bana kim veriyor ya? Eğlenirsem daha girme. Night Re- Bunu ben verdim zaten. Oğlum adamın kostümü de güzelmiş lan.
yoğun bir şekilde hissediyorum.
Nightmare. Yeah.
Mutfakta şeydir, şöyle ketçap koyup senin keçiye gidebilir
Wey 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 wey.
Karakterin
Gece perisi.
Kolalarını da koyarsın, sen de koyarsın. Hazır.
Oo, gece perisi.